Merhabalar, bu dersimizde Plesk on iki üzerinden oluşturduğumuz mail adresimizi yönetmeyi öğreneceğiz. Yukarıdan posta sekmesine geldiğimizde oluşturduğumuz mail adresleri karşımıza gelmekte. Düzenlemek istediğimiz, yönetmek istediğimiz mail adresimizi tıklıyoruz. Ardından genel sekmesindeyken kullanıcı adımızı, şifremizi değiştirebiliriz. İsterseniz hemen bir değişiklik yapalım. Değişikliklerimizi yaptıktan sonra tamama tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi mail adresimiz info'dan bilgiye dönüştürüldü. İletim sekmesine geldiğimizde posta iletmeyi açına tıklayıp buradaki alana bir mail adresi yazarsak ana mailimize gelen maillerin bir kopyası buraya yazdığımız mail adresine gidecektir. Örneğin info at f s b bayi nokta com. Tamam dediğimiz zaman bilgi at f s b bayi nokta com'a gönderilen maillerin bir kopyası info at f s b bayi nokta com'a gönderilecektir. E-posta takma adları sekmesindeyken e-posta takma adı tanımladığımız zaman örneğin satis at f s b bayi nokta com yazdığımız zaman bilgi at f s b bayi nokta com'a ve satış at f s b bayi nokta com'a gönderilen mailler sadece bilgi at f s b bayi nokta com'a gönderilecektir. Yani bir nevi iletim, yani yönlendirme diyebiliriz. İki mail adresi de aynı posta içerisine gidecektir. Tamam dediğimiz zaman artık satış at f s b bayi nokta com'a gönderilen mailler bilgi at f s b bayi nokta com'a gönderilecektir. İstenmeyen posta filtresi sekmesinde istemediğimiz veya zararlı olabilecek postaları engelleyebiliriz. Bunun için bu e-posta adresi için gereksiz posta filtresini açına tıklayalım. Ardından gereksiz postaların işaretleneceği mi yoksa direkt silineceğini mi buradan seçerek tamama tıklayalım. Ve artık istenmeyen veya zararlı olabilecek postalar engellenecek veya işaretlenecektir. Antivirüs sekmesine geldiğimizde, e, postalarımızı sadece gelen veya sadece giden veyahut da hem gelen ve hem giden postaları antivirüs taramasından geçirebiliriz. E, isteğimize göre seçim yapıp tamama tıklıyoruz.
Ve artık seçimimize göre postalar antivirüs korumasından geçilerek gönderilecek veya alınacaktır. Bu dersten söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.